Gittim, mezun olmuştum, durdum, seni düşündüm. Vurgun sarı kırmızıya yirmi beş koca sene boyunca. Dün küçücük çocuktum, şimdi saçımda.
Sevgili Galatasaray T V izleyenleri, bu haftaki konuğumuz yüz yirmi yedi devresinden Fatih İşbecer, Pozitron firmasının kurucu ortağı. Sevgili Fatih'ciğim, nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Sen nasılsın? Hoş bulduk.
Ben de senin gibi heyecanlıyım. İlk defa sunuculuk yapıyorum.
Evet, ilginç oldu. Ben de böyle okulun içinde olunca heyecanlandım.
Hep e, birçoğumuzun e, anıları olan şu güzel koridor ve kapıdan geçtikten sonra, yıllar sonra sen de ne hissediyorsun? Bir anda paylaşır mısın bizle?
Va- Aslında ben her geldiğimde şeyi hatırlıyorum. Benim babam elli bir Galatasaray Lisesi mezunu, Semih İşbecer. Hani onun da adı geçsin, izleyecek nasıl olsa.
Tabii ki.
Ee, ben de okulu kazanmadan çok önce pilavlara beni hep getirirdi. İlk pilavımı hatırlamıyorum ama ilk geldiğim pilavlardan birinde şu soldaki kapıdan içeri girmiştim ve okulun içinde kaybolmuştum. Ben çok etkilenmiştim. Böyle işte dev gibi tavanlar, dev gibi kapılar, dev gibi pencereler. Ee, bayağı uzun sürmüştü çıkacağım yeri bulmam. O zaman demiştim benim Galatasaray Lisesi'nde okumam lazım diye. Ee, bana bugün gene o heyecanı yaşattı. Sonra zaten seksen yedide işte sınavı kazandık, geldik ve aslında Ortaköy'de hazırlıkta e, okula adım atmış olduk.
Aa şey, e, çok başarılı bir hikayem var. Herhalde ilerleyen e, dakikalarda daha detaylarına da gireceğiz.
Evet, inşallah.
E, başarılarının devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şu anda havuz başındayız. Ben buraya bir kere yanlışlıkla düşmüştüm ama kimse inanmıyor. Aynı soruya Fatih'e soracağım. Fatih'im, şu havuzla senin hiçbir tanışıklığın var mı?
Abi yani her Galatasaraylı gibi bizim de havuzla ilgili çok efsanelerimiz var ama benim bireysel olarak bir kere böyle bir arkadaşımıza atma niyetiyle gelmiştik. Bize o gün kim olduğunu hatırlamıyorum. Dönemden biri olsa gerek. Bunun altında işte ince ince demir çubuklar var, atınca saplanıyor deyip bizim dönemde hiç kimse muhtemelen havuza atılmadan mezun oldu. Biz hep oraya birini atarsak hani saplanacak, çubuklar batacak, ölecek diye. Dolayısıyla bizim havuzla temasımız hep dışarıdan daha çok süs havuzu olarak amacına uygun şekilde kullanmakta oldu.
Peki şey de mi olmadı? Bizde bazen şey olurdu. E, sınıfımızda az da olsa Fenerbahçeli, Beşiktaşlı kardeşlerimiz de vardı.
E, yenildiğimiz zaman e, havuzda tanışıyorlardı. Bunlar oluyor muydu sizde de?
Evet, bizde de yani dediğim gibi havuza atma kısmı o biz yaşam tehlikesinden dolayı hep endişelendik ama bizde de Fenerli Beşiktaşlı arkadaşlarımızın hırpalandığı ve Galatasaraylılar dönme yönünde ikna edilme süreçleri sık sık e, yaşanıyordu. Bir kısmında başarılı olduk, isimlerini zikretmeyeyim. Bir kısmı da fanatik taraftarlar olarak kendi takımlarına daha çok kemikleşerek bağlandılar.
Devam.
Senden öğrendim. Vazgeçtiysem yatakhane ve kankurdan, vazgeçtiysem uzun koridorlarından.
Murat abi aslında havuzla alakalı değil ama laf lafı açınca aklıma geldi. Biz sanıyorum ya dokuzuncu ya onuncu sınıftayız. İşte Tevfik Fikret'te pilav gecesi. Ee, ellinci yılını doldurmuş abilerimizin beratları veriliyor ve tahmin ediyorum divandı. Divandan böyle yedi katlı sekiz katlı bir pasta gelmiş. Bizim <laughs> iki tane arkadaşımız işte Tevfik Fikret'in o pastanın saklandığı bölümüne girip en tepe katını yürütmüşlerdi. Biz <laughs> yatakhanede o pastayı yemiştik. Neyse sonra tören esnasında tabii pasta bir çıkıyor, bir kat eksik. İşte artık bir şekilde oradaki sunucu işte çocuklar herhalde bir katını yürütmüş falan demişlerdi. Yani bizim bence en bomba hikayelerimizden biri. Çünkü böyle yatakhaneye giriyorsun bir anda inanılmaz güzel bir pasta. Fakat bir şeklinde şemalinde bir gariplik var. İşte katlı pastanın en te- Allah'tan orta katlardan birini yürütmemişler. Öbür pastanın tamamını hasar vermeden en tepesini alıp yatakhanede kendimize böyle bir ziyafet çekmiştik. Şimdi Tevfik Fikret'in arka tarafında durunca aklıma o geldi.
Fatih'cim senin de buradan aşağı duvardan e, küçük sınıflarda hiç kaçmışlığın, kaçarken pantolonu yırtmışlığın var mı?
Abi benim aslında biraz yükseklik korkumdan dolayı buradan hani hep işte biz indik şöyle iniliyor böyle iniliyor diyen bir sürü arkadaşımız vardı ama ben şahsen hiç denemedim. Bizim dönemden de birkaç tane efsane var hani buradan kaçtık diyenler ama hani hiç göreni edeni yok. Ee, ben zaten okula ilk girdim Ortaköy'de yatılı başladım. Benim babam da zamanda yatılı okuduğu için hemen yatılı verdi. Sonra baktılar ki böyle ben pazartesiden cumaya kadar iki buçuk üç kilo veriyorum. İşte daha araba Ortaköy'ün otoparkından çıkmadan uyuyakalıyorum. Beni Beyoğlu'na babam yatılı vermedi. O yüzden işte atletizm takım falan haftada bir gece iki gece işte evden izinle yatakhanede kalabiliyordum. Kalınca da genelde makara oluyordu. Bizim dönemde de bazı arkadaşlar sağ olsunlar bu demin de bahsettiğim gibi yiyecek içecek konusunda çok beceriklilerdi ve tedarik konusunda hakikaten yetenekleri vardı. Bir akşam e, bu basınçlı Coca-Cola tüplerinden birini işte kantin bir şekilde açıkta bir yerde mi bırakmış ne yapmışsa onu yatakhaneye getirmişlerdi. Biz de işte tornavidayla onu açıp hani bardaklara koyup içeceğiz gibi bir hayalle <laughs> başlayıp tabii yüksek basınçlı tüpü tornavidayı sapladığınız anda böyle bir fıskiye gibi <laughs> düşünün. Oradan kola fışkırıyor ve şey gözümün önünde böyle bir sürü insan gidip ağzını dayayarak o havaya uçan kolayı yakalamaya çalışıyordu ve içmeye çalışıyordu. Tabii çoğunluğu yere döküldüğü için yatakhane üç dört ay hatta altı ay böyle her yürüdüğünüzde ayağınızın altının yapıştığı, terlinizin yapıştığı rezalet bir zemin haline dönüşmüştü. Hani şimdi böyle içeride dolandıkça aklıma genelde böyle aşırmayla, hacılamayla ilgili hikayeler geliyor. O Coca-Cola hikayesi de böyle bir şeydi.
Bak, bu da güzel. Yatakhane olarak <laughs> enteresan bir anı.
Fatih'im şimdi şu arka kapı önemliydi benim zamanımda. Burada bir bakkal Atıf vardı. Evet. Ee, aradan parayı verirdi. Kapının altından e, o kaşarlı ekmek gelirdi. Kavurma gelirdi. Önemli şeylerdi bizim için. Ee, siz Ha süper.
Abi bakkal zamanında biz de yetiştik yani. Bizde de vardı.
<laughs>
<laughs> Yani gene kaşarlı maşarlı sandviç yemiş. Ben şimdi yürürken şey aklıma geldi. Ee, Dardanel tonun altına sarelle falan sürüp üstüne yağını falan geri dökerdi.
Of of of.
İşte ceviz meviz koyardı. Bir yandan da biz oraya böyle beş altı kişi girer. İşte çaktırmadan yumurtaları falan götürür. İçeride yumurta atardık birbirimizin kafasına. Ee, bir de şeyi hatırlıyorum. Bunun böyle eski mekanik bir tartısı vardı. Böyle herkes şey düşünürdü ya bu şimdi adam böyle nasıl oluyorsa elle bir şekilde şeffaf ayarında kaşar ve salam keserdi. Biz böyle o tartının altına iğne koyalım, kürdan koyalım. Hani bir şekilde elli gram gözüküyor aslında yüz elli gram alalım diye. Adamın tartısı oynuyor oynuyor da bozmuştuk.
Dostluğu, kardeşliği senden öğrendim.
Fatih'im şimdi Grandcourt'dayız. Okulumuzun biliyorsun en önemli alanlarından biri. Burada işte e, tam hatırlayamıyorum ama su torbası olabilir, kırdığın cam olabilir. E, herhangi bir anın varsa paylaşmanı rica ediyorum. Pası da sana vermiş olayım.
Abi zaten topu da hemen bana doğru yuvarladın. Yani benim futbol konusundaki yeteneğim özellikle bizim dönemlerde çok bilinen ve takdir edilen bir konudur. Yani futbol deyince bende akan sular durur.
E, iyi oynuyormuşsun öyle diyor arkadaşlarım.
Ee, evet, evet. Ee, yani görüş açısına göre öyle de denilebilir. Ee, benim maalesef futbol kariyerim kısa sürdü. Yani böyle bir sakatlık falan da geçirmedim ama işte bir gün şurada maç yaparken hasbelkader beni de almışlardı. Herhalde adam eksiği falan vardı. İşte kaleye iki üç metre mesafeden e, bence güzel bir şuttu. Çektim ve şu arkadaki binanın işte ikinci klimasının seviyesine top vurunca bir daha beni hiç oynatmadılar. Daha sonra aradan bir iki sene geçti. Ben biraz toparladığımı düşünüyordum futbolu. Ön bahçede oynuyorduk. Gene böyle çamların arasından, şey çınarların arasından ben gene böyle bir aşağı yukarı bir buçuk mesafe, metre mesafeden bir şut çektim. Gene on beş metre saparak dışarı gitti ve benim futbol kariyerim sona erdi. İsabet de olmuş. Belki hani futbola konsantre olsaydım başka sporlar yapamayacaktım. En azından atletizme girdim ve Galatasaray'da senelerce atlet olarak yarışmalara katıldık. Keyifli bir şeyimiz oldu. Futbol benim için hep uzaktan izlediğim, işte böyle taraftar düzeyinde kaldığım bir spor dalı olmaya devam edecek gibi duruyor.
Ama hikayeler güzel yani. Belki futbola devam etseydin e, Gökmen gibi senin de böyle denize giden toplar falan olabilirdi. <laughs>
Abi yani e, bence arkadaşlarım orada bana yeterince destek olmadı. Yani birkaç kere daha pas verseler hani orada biraz daha toparlanma olabilirdi. Hiç kimse de gelip ya bunu ayağının içiyle vuracaksın, şöyle vuracaksın, böyle vuracaksın demedi. Ben daha ayağın içini öğrendiğimde zaten maçlara alınmamaya başlamıştım. O yüzden öyle çok kısa bir futbol kariyerim oldu diyebilirim.
O gün diploma alınca yalnız kaldığımı öğrendim.
Fatih'im şimdi dedin arkadaşlarımdan destek alamadın. Ee, biz sana destek vermek istiyoruz.
yüz yirmi olarak bana sahip çıktınız.
<laughs> Her zaman şu efsanevi şutlarından bir iki tane görmek istiyoruz.
Yıllar sonra teşekkür ederim. Valla aslında ısınmadan da geldim ama hemen şöyle bir iki tane çekeyim bari.
Vallahi bekliyoruz.
Peki.
Ben senden öğrendim. Yerinde yerlere sen eski Paris'te. Rıfkı'yı düşmanı hep senden öğrendim. Vazgeçtiysem yatakhane ve Grankur'dan.
Vallahi Fatih, arkadaşların destek çıkmamakta çok da haksızmış diyemeyeceğim. Muhteşem <laughs> performansın göz doldurdu. Ama sonuncu, üçüncü şut güzeldi. Onda golü buldun.
Teşekkür ederim abi. Ben de şaşırdım yani herhalde ilk defa denk geliyor. Yani e, program sayesinde en azından Grand Cour'da gol atmış oldum.
Da bir, evet.
Öğrenciliğime böyle bir başarıyı sığdıramamıştım. Mezuniyetime girmiş oldu en azından.
Fatih'im, e, bu da biliyorsun okulumuzdaki en önemli kapılardan biri. Hepimizin çeşitli maceraları vardı.
Evet, maalesef. <laughs>
Benim dönemimde bu kapı e, Feyzi Hoca, lakabını söylemiyorum Necati Hoca e, ve Allah rahmet eylesin Kılıç Hoca'ydı. Sizde nasıldı?
Valla aynı kadro aslında bize de devam ediyordu. Yani işte lakabı lazım değil, Necati hocamızın e, bizim yerimizde, bizim gönlümüzdeki yeri bambaşkadır. Gerek atletizm takımında antrenörlüğümüzü yapardı, gerek o hoş sohbeti ve e, medeni hareket tarzıyla e, koridorda öğrencilerle neşeli şakalaşmaları gün, dün gibi aklımda. <laughs> Kılıç Hoca da keza Allah rahmet eylesin. Kılıç Hoca'yla da çok iyi hukukumuz vardı. Yani prensipte hepsi çok iyi insanlardı. Ama tabii öğrenciyken falan dönem dönem e, sinirlerini zıplattığımız için arada gerginlikler yaşanabiliyordu.
Peki yok mu ufak bir anın hatırladığın?
E, valla işte Necati Hoca ile aslında birden fazla anımız var. E, bir tanesi işte biz Burhan Felek'te atletizm yarışındayız. Necati Hoca da bizim e, antrenörümüz. Tabii Necati Hoca deyince insan hep böyle bir e, takılıyor o esnada. Genelde kendi aramızda kendisine öyle hitap etmediğimiz için hani sizde de muhtemelen aynısıdır.
Evet.
E, yarışta biz koşuyoruz. Hiç unutmuyorum işte Kabataş Lisesi'nden bir çocuk var. İşte yandan hocası bağırıyor işte Tuncay'dı galiba çocuğun adı. İşte Tuncay işte bilmem ne koşarsan işte edebiyat dersini halledeceğiz falan. Böyle bir inanılmaz motivasyon var bütün yarışmacılarda. Necati hocamız geldi. Koş lan, kırarım bacaklarını gibi, yani aradaki boşlukları tabii e, seyircilerimiz kendileri doldurabilirler. Böyle bir motivasyonla e, bizi o sene atletizmde başarıdan başarıya koşturmuştu kendisi.
E, Necati Hoca şey, e, motivasyon konusunda iyiydi her zaman.
Evet, her zaman çok e, to the point motivasyon cümleleriyle herkesi çok etkilemesini bilmiştir.
Rıfkı'yı düşmanı hep senden öğrendim. Vazgeçtiysem yatakhane ve Vazgeçtiysem uzun koridorlarından.
Fatih'im, öğretmenler odamızın e, yanındayız. Burada da herhangi bir anın var mı böyle sınavlarla ilgili öğretmenlerden yardım istediğimiz? Vardır çoğumuzun. Senin de tahmin ediyorum.
Bir sürü var ama hani ilk sorunca aklıma gelen bizim dönemin meşhur karakterlerinden biri Lombak arkadaşımız vardır, Serkan Pehlivan. Onu şimdi ben tabii zorla izlettireceğim programı. Serkan'ın <laughs> yeni kızı oldu. Hem de kızına böyle bir hatıra olur, Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
Bir gün Serkan geldi. Biz o zaman kredi sistemdeyiz. Yani Galatasaray'ın ilginç bir dönemi. Hocaların sınıfları var. Biz böyle sınıf sınıf geziyoruz. Böyle biraz dönemler falan da birbirine karışmış. İşte matematik için A sınıfına giriyorsun. İşte benim fizik için C sınıfına gidiyorsun. Biraz böyle bir saçma bir sistemdi o. Dolayısıyla zaten sonra iptal edildi. Neyse işte bir gün Lombak geldi. Serkan geldi bana dedi ki ya Fatih dedi gel dedi işte sınavı erteletmemiz lazım. Fransızca sınavı vardı. Ben böyle bir önce panikledim. Eyvah dedim ben Fransızca sınavı varmış. Dedim Serkan biz seninle aynı sınıfta siz biliyorum biliyorum dedi. Ya bizim sınav var lazım dedi. Sen Fransızcan iyi dedi. Ben konuşamıyorum dedi. Sen konuş dedi. Neyse gittik Rigo e, Fransız hocamız bulduk. İşte ben şey, işte böyle böyle sınav var bugün ertelememiz lazım falan filan. İşte olabilir gibi konuşurken ben dedi ki Fatih sen benim sınıfta değilsin ki dedi. O da bizim bir sene, sene önceki e, hocamızdı. Ben ki evet dedim ben değilim ama işte dedim, Serkanlar sizin sınıfta dedim. Serkan olsa da yanımda duruyor. E, oui monsieur, oui monsieur falan gibi böyle <laughs> ezbere kalıplar bir şeyler söylüyor. Adam böyle sinirlendi ama sınavı bir şekilde ertelemişti ve o sayede e, bizim Lombaklar sınava daha ileri bir tarihte girdiler. Benim hatırladığım yani onuncu sınıfta böyle bir Fransız hocayla olan e, hani öğrencisi olmayarak sınav erteleme hikayem hani bu bizzat bu lokasyonda geçtiği için ilk aklıma gelen o oldu.
Zaten bu odaya genellikle bu sınav ertelemeler için girilirdi.
Yani onun dışında zaten öğretmenler odasında bir öğrencinin ne işi olabilir ki zaten? Ya sınav erteleyeceksin ya not arttırmaya geleceksin. Hani işte hocam benim üçü buradan yuvarlayalım yedi yapalım gibi. Yani genelde de böyle zorlama pazarlıklar için evet benim de dönem dönem kapıda nöbete yattıklarım oluyordu.
Sevgili Galatasaray Televizyonu izleyicileri, bu haftaki konuğumuz yüz yirmi yedi devresinden Pozitron'un e, kurucu ortağı Fatih İşbecer'di. Fatih'im, sana teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığın için. Benim bu acemi ve ilk defa yaptığım kötü sunuculuğa da katlandığın için sabrına da teşekkür ediyorum. <laughs> Devre arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta e, bir başka arkadaşımız sunucu olacak ve bir başka konuğumuz olacak. Seni kapatmadan önce son söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi abi teşekkür ederim. Bence sunuculuğun da gayet iyiydi. Ben de her gün programa konuk olmadığım için yani benim de inşallah tutuk görüntülerim e, izleyicileri bıktırmayacaktır.
Tabii tabii.
Bu vesileyle yüz yirmi dönemi sayesinde okulu tekrar görmüş olduk. Sohbet etmiş olduk. Ben de beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Heyecanla yayını bekliyor olacağım.
Ben de bekliyorum. Peki, Allah'a ısmarladık, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
İyi bak.
Sağ olun.
Korkarım sultaniye daha borcum var. yirmi beş yıl yalnız bunu öğrendim.